Tabii Bursa biliyorsunuz ülkemizin, Türkiye'mizin önemli şehirlerinden birisi. Sanayisiyle, tarihiyle, e, ekonomisiyle, sosyal yönüyle, sosyal hayatıyla, nüfus yapısıyla son derece önemli şehirlerimizden biri. Aynı zamanda fakültemiz de ülkemizin önemli, önde gelen fakültelerinden birisi ki yıllardır hamdolsun fakültemiz ilk sıralarda yer almaktadır. Yani genelde ilk üç sırada, bazen dördüncü olsa bile ilk üç sırada yer almaktadır ki son en son yılda da bildiğim kadarıyla ilk üçte fakültemiz yer alıyor. Fakültemizin tarihi birikimi, bulunduğu e, konum oldukça önemli bir fakülte olarak karşımıza çıkıyor. Hocaları gerek emekli olanlar gerekse mevcut çalışan hocalarımız ülkemiz çapında, dünya çapında eserler ortaya koyan hocalarımızdır. Dolayısıyla e, iyi bir şehirde, iyi bir ortamda, iyi bir fakültede, nitelikli bir ilmi ortamda üniversite tahsili yapmak istiyorum diye düşünen varsa onların adresi herhalde Bursa İlahiyat Fakültesi olabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, fakültemizin cazibesi her yönden çok fazla. E, yeni imkanları sahip olduğu kampüs, yapıl, yapılan bina ve diğer imkanlar bakımından oldukça e, güzel bir konumda. Dolayısıyla liseyi bitirmek üzere olan öğrencilerimizi fakültemize e, bekliyoruz ve e, pişman olmayacaklarını söyleyebiliriz. Ülkemizin her yerinden, hatta dünyanın hemen hemen şu an bildiğim kadarıyla yetmiş küsür ülkesinden öğrencimiz var. Şu anda bildiğim kadarıyla bin, bin, binin üzerinde yabancı öğrencimiz var. Biz onlara konuk öğrenci diyoruz. Misafir öğrenci. Ve yetmiş, yetmiş yetmiş iki ülkede, yetmiş üç ülkeden e, yani Uzak Doğu'dan, Orta Asya'dan, Orta Doğu'dan, Afrika'dan, Balkanlardan, Avrupa'dan, Amerika'dan, Amerika'dan da öğrencilerimiz var. Bütün hemen hemen kıtalardan ve bütün, birçok ülkeden öğrencilerimiz var. Dolayısıyla fakültemiz aynı zamanda uluslararası bir ilahiyat fakültesi özelliğini taşıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda e, tahsil yapmak herhalde birçok öğrencinin rüyasıdır diye düşünüyoruz. E, sizleri bu fakülteye e, bekliyoruz.